Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Ee, bugün birazcık daha gündem konularıyla alakalı aslında bir video oldu. Ee, evde olduğumuz, karantinada olduğumuz aslında evde kal diye her yerde sloganlarının olduğu ve bizim de desteklediğimiz aslında bir başlık altında buluşmak istedim. Ee, nedenine gelecek olursak şöyle ki özellikle benim gibi çocuklu kişiler olabilir. Ee, belki ne bileyim kendi daha bilinçli olup evden gerçek anlamda çıkmayanlar olabilir. Ee, sadece atıyorum kargo yoluyla e, ihtiyaçlarını karşılayanlar olabilir. Ee, hem onlar için belki işine yarar diye düşündüğüm bazı temizlik ürünleri, kendi fikirlerimi e, söylemek istedim. Hem de birazcık da takviyeler kullanmalıyız. Siz neler yapıyorsunuz? Bir bilgi alışverişi yapalım istedim. Daha çok e, nasıl diyeyim? Sohbet anlamında bir video olsun istedim. Tekrar buluşmak adına. E, fırsat bulduğum anda da hemen çektim. Çok büyük bir böyle bir tasarlama durumu söz konusu değil yani. Aslında benim videolarımın hepsinde öyle. Daha samimi videolar çekiyorum biliyorsunuz ki. Sizden de aslında bu konuda çok fazla mesaj alıyorum. Daha profesyonel yapayım, çok çok daha güzel yerlere gelebilirsin falan diye beni çok motive ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ama şu an çocuklu hayatla gerçekten çok profesyonelliğe büyük adımlar atamıyorum. Ee, bu konuda birazcık çekimserliklerim var sanırım. <laughs> Ama inşallah bir gün o da olur. Ama ben sizinle olan bu samimi olan iletişimimizi çok seviyorum. E, aklınıza bir şey takıldığında bana hemen mesaj atmanızı çok seviyorum. Yorum yapmanızı çok seviyorum. Onun için bu da bize yeter diye düşünüyorum. Öncelikle videoma gerçekten umarım daha fazla canımız yanmaz diye umut ederek başlamak istiyorum. E, çünkü bu gerçekten kötü bir zaman dilimi oldu bizler için. Canımızın çok yandığını düşünüyorum. Aldığımız haberler e, çok daha hafifletilmiş olduğuna inanıyorum. Çok daha e, ne bileyim kötü şeyler yaşadığımızı hissediyorum. E, gerçekten kötü ve çok sabır gerektiren bir dönemdeyiz. Bu, bu zaman diliminde umut ediyorum ki çok yakınlarımızdan bunları yaşamıyoruzdur. Çünkü e, çok büyük bir sınav. Yani onları görememek, e, yani bazen böyle okuyorum kanım donuyor. Yani ölen bir kişinin bile görmeme şansımız var, yıkanmadan gömüldüğüne dair. Bunlar bile benim kanımı donduruyor. Onun için biz daha çok tedbir amaçlı olan tarafıyla ilgilenelim lütfen. Çok çok tedbirlerimizi alalım. Lütfen bundan bir şey olmaz demeyelim. Paradan geçiyor. Evimize aldığımız herhangi bir üründen, ambalajlı bir üründen geçebilir. Her şeyden geçebilir bu virüs. Ve lütfen Yakın sağlık personellerimden öğrendiğim kadarıyla söylüyorum. Bizim yaş grubumuza bir şey olmuyor diye sakın düşünmeyin. Sakın. on sekiz yirmi beş yaş arasını bu aralar çok fazla vakalarda gözükmüş. Onun için biz de çok tehlike altındayız. Tabii ki taşımayalım büyüklerimize ama kendimize de dikkat edelim ne olursunuz. Ee, ben bu dönemimi gerçekten daha çok Eylül'le beraber evde vakit geçiriyorum zaten. Ee, kimseyle temas haline geçmemeye çalışıyorum. Ama eşim dışarıda çalıştığı için o tabii ki de bize e, tek gelip giden kişi. E, ihtiyaçlarımız doğalıyor. Aynı zamanda tabii ki de e, virüse daha yakın olduğu için daha tedirginim onunla ilgili. E, o da elinden geldiğince önlemlerini aldığını düşünüyorum. Eldiven kullanımı, maske gibi. E, biz de şimdi evimizde neler yapıyoruz onlardan bahsedeyim. Öncelikle hepimizin elinde olan antiseptiklerden bahsetmek istiyorum. Bu e, dezenfektanları ben evimdeki kolonyalara, sıvı sabunlarımın içine e, ve böyle yerleri sildiğim herhangi bir yüzey temizleyicisinin içerisine son zamanlarda kloraklı ya da sirkeli çok fazla daha kullanmaya başladım. Sizler de eminim öylesinizdir. Ama lütfen ve lütfen şey sıvı sabunlarınıza ve kolonyalarınıza bunu dökün. Ee, ben Eylül doğduğundan beri yapıyorum. Bunun koronayla hiçbir alakası yok gerçekten. Ee, Eylül doğduğundan beri bütün sıvı sabunlarımıza ve kolonyalarımızın içine bunu döküyorum. Çünkü size gelen insanların ne kadar temizliğe önem verdiğini bilemiyorsunuz. Çocukta olunca insan bir tık daha panik oluyor. Ee, ben çok tikli bir insan değilim aslında ama Eylül doğduktan sonra e, yani en azından bu anlamda herhalde bir bölüm atladım. <laughs> Onun için bence siz de böyle bu yani nasıl diyeyim, özellikle korona için al- alkol bazlı olmalı gerektiğini okumuştum. Ee, yanlışsam düzeltin lütfen. Ondan bizdeki de alkol bazlı. Onun için el ve cilde de uyumlu olduğu için ben bunu sıvı sabun ve kolonyalarımıza kullanıyorum. Daha sonra bu e, yüzey dezenfektanı olarak böyle bir sprey almıştık. Medikallerde var bu arada bunlar. İsimleri de çok önemli değil. İçeriklerine bakın yeter. E, bu yüzey dezenfektanını ne yapıyorsunuz Zerrin derseniz, evde mesela e, tuttuğumuz kapı kollarına, e, kumandalara, cep telefonlarına, kaplarına, e, daha sonra Eylül'ün el temas ettiği yerlere, e, daha sonrasında mesela nasıl daha fazla örnek verebilirim? Musluklara, yani aklınıza gelebilecek yüzey anlamında kullanabileceğimiz çoğu şeye ben bunu yapıyorum. Mesela kargolar geliyor. Bununla bir kere dezenfekte ediyorum. Ambalajını zaten atıyorum ama içini de dezenfekte ediyorum. Ee, özellikle bu aralar Eylül'ü evde tutabilmek için gerçekten her yolu <laughs> deniyoruz. Kaydırak aldık. İşte ne bileyim böyle güzellik salonu gibi bir masa aldık. Ee, mesela onları falan hep bununla sildim. Öyle örnek verebilirim. Özellikle çocuklu anneler için. Ee, oyuncaklarını sıkıyorum. Kendi mutfağı var küçük. Onunla kullanıyorum. Her yerde kullanıyorum bunu dezenfektan olarak.
Sonra bir de böyle bir tane küçük Trendyol'dan Poxy Baby diye bir şey almıştım. Hatta bunu, oy pardon. <laughs> Ee, bunu Instagram'da hatta ben paylaşmıştım. Görenler vardı Instagram'dan takip edenler. İçinde klorfosfat, paraben hiçbir şey içermediği için bir spreymiş bu. Poxy Baby'yi de nasıl size tarif edebilirim araştırdığım kadarıyla. Ee, eğer ki çevrenizde yapan varsa hani böyle Ersa gibi falan bir marka yani. Ee, bunun da böyle şeyleri var. Ee, network üzerinden yapan insanlar var. Onları da bulabilirsiniz. İnternet sitesi de vardı. Instagram'da görmüştüm. Ee, böyle bir hijyenik spreyini aldım. Bunu da dışarıda falan da yani hani şu an çok dışarı çıkmıyoruz ama <laughs> yani nasıl anlatabilirim? Anlık şeylerde sıkıyordum. Ee, onun için benim çok kullanıcı kullandığım bir sprey oldu kendisi. Ee, mesela şöyle ki atıyorum arabaya biniyoruz. Arabayla sadece dışarı çıkma durumumuz oldu zaten bu zamana kadar. Hemen bir yere gideceksek arabayla gidip arabayla döndük. Ee, arabada falan mesela hemen Eylül'ün ellediği yerleri hemen spreyliyorum falan. Onun için bu spreyi de kullandım. Bir de mama sandalyesinde özellikle kullanıyorum ben bunu. Mama sandalyesinde içeriğinden dolayı e, bu dezenfektanı yapmadım ama bunu yaptım. Hijyenik spreyi kullandım. Masasını mesela mama sandalyesini siliyorum. Hemen koyuyorum. Onun için kullanışlı. Daha sonra gene medikallerden şöyle antiseptik mendiller almıştım. Böyle bildiğiniz ıslak mendilin ee, birazcık daha içeriğinin farklı olanını almıştım. Sizin de işinize yarayabilir. Anlık şeyleri böyle hemen silebilmek için, telefonunuzu falan silmek için işe yarayabiliyor. Şöyle göstereyim ne olduğunu da, opak jel diye geçmiş bizimki antiseptik mendil. Bunu da bakıp araştırabilirsiniz. Daha sonrasında son artık <laughs> temizlik ürünüm. Bunu da e, görmüşsünüzdür internette zaten. Gratis'te bunu gerçekten e, çok güzel stoklamışlar ama herkes sadece beş tane alabiliyordu diye hatırlıyorum. E, ben bunu bu olay olmadan önce almıştım. Yani korona çıkmadan önce almıştım. İlgimi çekmişti. Kasa arkası ürün olarak geçiyordu. İndirimdeydi. E, o zaman böyle yüz parçasını e, kasa arkasında on liraya falan almıştım, yalan olmasın. Şu anda ne kadar emin değilim. Sadece beş stok olduğunu biliyorum kişi başına. E, bu şekilde bir içinde antibakteriyel bulunan bir ıslak mendil almıştım. Sonra gelelim benim yaptıklarıma. Öncelikle ya her zaman kullanmamız gereken bu çörek otu yağına başladık Erkan'la beraber. Ee, bunu bir kaşık kadar sabahları alıyoruz. Yani şöyle ki bunun gerçekten internetten de bilirsiniz, okumuşsunuzdur zaten, böyle başınızı ütülemek istemiyorum ama gerçekten çok faydası var. Yani bağışıklığınızı güçlendirebilecek her şey ama her şey bence şu anda çok işinize yarayacaktır. Ee, ben sürekli evde mesela zencefil, zerdeçal kullanan bir insanım ama geçenlerde siz de okudunuz mu bilmiyorum. İbuprofen ağırlıklı olan e, hiçbir şekilde içerikli şeyler tüketilmemeliymiş. Ee, bunların içinde Nurofen var, Coldway ilaçlar var. Aynı zamanda zencefil, zerdeçal da yazılmış. Bazıları da tam tersini söylüyor. Onun konuda bilemiyorum ama ben evimde gene de zencefil, zerdeçal da çok kullanıyorum. Bu çörek otu yağını da şimdi kendim sadece içmeye başladım. İkinci bir olayım da Sambucol. Bunu da biz korona öncesinde başlamıştık. Eylül'de de şurubunu veriyorum. Kendimiz de böyle kapsülünü alıyoruz. İçinde e, karamürver özü olduğu için e, çok çok yararlı olduğunu söylüyorlar. Hatta ve hatta bu korona için bu birazcık patladı. E, hatta bunun özütleri falan var. Bildiğiniz stok bulamıyorsunuz <laughs> o kadar derecede. Ee, biz Eylül'de de almıştık şurubunu. Ben Eylül'de hafif böyle bir kırgınlık ya da e, ne bileyim hasta olacağını hissettiğim zaman ya da kalabalıktan birinin hasta olduğunu hissedip de onun yanından ayrıldığımızda Eylül'e mutlaka ve mutlaka Sambucol ve Umka'yı karıştırarak veriyorum. Umka'dan da bahsedeceğim çünkü. Umka ile Sambucol gerçekten bizim ailemizin vazgeçilmezi. İkisini karıştırıp gerçekten çok işe yaradığını hep gözlemledik. Bir de şimdi bu dönemde daha da çok ihtiyacımızın olduğunu düşündüğüm için özellikle e, şu anda daha da e, ihtiyacımız olan <laughs> ürünler gibi bakıyorum. E, gerçekten bu arada Sambucol de Umka da ilaç değil. E, aklınızda olsun. Tabii ki de kendi doktorlarınıza danışarak verin. E, benim bu sadece kendi aldığım önlemler arasında ve bunları daha önceden bizim kendi doktorumuz önerdiği için de kullanıyorum ayrıca. Ee, bizim için gerçekten e, zaman birazcık <laughs> durmuş gibi. Ee, evde bütün gün ne aktivitesi yapacağımı şaşırıyorum gerçekten. Ee, sulu boyayla olsun aktiviteler yapıyoruz. Buzları boyuyoruz. İşte ne bileyim farklı nesneleri boyuyoruz. Ondan sonra sürekli böyle ne bileyim bir yerlere bantlar yapıştırıp topları ona yapıştırıyoruz. Renkler üzerine bu aralar çok fazla gittim. Aktivite yapmaya çalışıyoruz çünkü sürekli. Ee, bu aralar Eylül'e daha çok tabii ki de üstüne düşmek zorundasınız. Ee, aslında ben çok çocukların üstüne düşüp baskı kurmayı seven bir anne değilim. Ama e, bu dönemde istem dışı yapıyorum çünkü çok sıkılıyor. E, normal şartlarda ben her gün Eylül'e hava aldıran biriyim. E, her gün dışarıda illaki e, nasıl diyeyim bağışıklığını da güçlendirmek adına her türlü mikroba da dokunmasından yana olan bir anneyim. Ama bu aralar bunun hiçbirisini yapamadığımız için, evde sürekli aktivite yapmaya çalıştığımız için birazcık biz annelerde zorlanıyoruz. Çünkü hem yiyeceklerimizi düşünüp hem e, kızınızla ya da çocuğunuzla, oğlunuzla ilgilenmek de tabii ki de büyük bir özveri oluyor. Bu aralar bir de ekmek olayları biliyorsunuz çok gündemde. Mesela şimdi bu videoyu kapatıp ekmek yapacağım, <laughs> öyle söyleyeyim. Onun için e, mümkün mertebe evimiz için, için, sevdiklerimiz için bazı özverilerde bulunmamız gerekiyor sanırım. Umarım bu dönem kısa sürer ve bir an önce biter. Umarım güzel haberler alırız. Ee, gerçekten ülkemiz için önce sağlık diliyorum. Umarım kalıcı şifalar buluruz. Herkese güzel, sağlık dolu, güzel bir dönem diliyorum. Umarım da kısa zamanda güzel günler göreceğiz. Bu yalnızlığımız bitecek diye umut ediyorum. Bu da sizinle beraber bir etkileşim halinde olmak istediğim bir videoydu. Evimde en azından şu anda elimin altında olan ürünlerden bahsetmek istedim. Hepsini de internet üzerinden temin edebilirsiniz biliyorsunuz ki. Ee, çok şükür ki kargocularımız hala bizim için çalışıyor. Bu çok büyük bir nimet. Ee, onun için ben de bunları sizinle paylaşmak istedim. Özellikle söylemek istiyorum. Hiçbir reklam değil. Hepsi kendi paramızla alınan ürünler. Onun için herhangi bir reklam durumu söz konusu değil. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Mutlu kalın.